Doğum günün kutlu olsun prenses. Sana ikide bir prenses dediğime bakma. Prensesler senin eline su dökemez Şifa. Kraliçeler sana kahve pişirir. Pedikür yaparlar ancak. Annene ve babana hasreten şükranlarımı sunuyorum. 1990'ların ortalarında bir gece son derece başarılı bir çalışma yürüttüler. Dünyamıza çok şey kattılar. Onlara plaket vermek isterim. Şifa, senin sağlık ve mutluluğuna katkıda bulunan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Umarım ben de onlardan biri olabilirim. İyi ki doğdun sevgilim. Evrene, galaksimize, güneş sistemimize, yeryüzüne, kalplerimize tekrar hoş geldin. Hoşnutluk getirdin. Seni layıkıyla ağırlayamamış olabiliriz. Sen gelmeden önce gezegeni dip köşe süpürüp silmemiz icap ederdi. Tüm ülkelerde barışçı, özgürlükçü ve çoğulcu bir yaşama, düzenin, demokrasinin kökleşmesi gerekirdi. Fırsat eşitliğinin, sosyal güvencelerin, gelir dağılımında adaletin çoktan sağlanması lazımdı. Beceremedik. Sen medeni dünyadan çok, çok hızlı ilerliyorsun. Sana yetişemedik Şifa. Doğum günün kutlu olsun. Günlerin, her dakikan, her nefesin kutlu olsun. 50 yıl sonra, yani 2068'de tanışmamızın 50. yıl dönümünde sana şunu söylemek istiyorum. Seni 50 yıl daha seveceğim Şifa. Refik Risk, Murat Menteş.